Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Şimdi maçı bekliyorum. Ben dördüm. Herkes beni takip ediyor yalnız. Fark eden var mı? Herkes dördü ve ben dördüm. Ali Mami. Neyse boş ver. Şuraya bir çıkıp parkur yapalım da. Başladık. Şimdi bugün birinci olmaya çalışacağım. Bu, bu maçta kazanan, bu maçı kazanamazsam ikinci falan olursam yani ondan aşağı ya da onda on çok fazla. Üçten aşağı olursam e, bir şey yapacağım. Başka bir haritaya gireceğim. Bu harita bu e, şey olursa ismini unuttum. E, neydi ya o? Yani üçten üç, üç, bir, iki, üç olursa bu üçünden biri e, şey e, tekrar hiç oynamayacağım ve bitireceğim. Nasıl, çok mantıklı değil mi? Evet, çok mantıklı. Şimdi gittik. Oynayacağız P U B G Mobile'i. Bir de yüklemek isteyen varsa P U B G boşluk mobil yazıp yükleyebilir. Atladım. Bakalım arkadan geliyorlar mı? Geliyor. Gel ne? Ne alakası var acaba? Yeşilli beni ta şu e, şey beni takip ediyor. Okuyamıyorum. Türk değiller. Ben de şu an oyunda Türk görünmüyorum ama Türk'üm. Ben beni Türk değilim sanıyorlar ama yazım Türk. Paraşütü açsam hiç kimse beni takip, et, takip etmez. Bakın şuraya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Hop, paraşüt. Şu şekilde doğru dümdüz gidelim. Buraya doğru gidelim. Şimdi buradan inebiliriz. Bakalım ne yapıyor bunlar orada. Bir şey yapmıyorlar. Herkes evlere dalsın. Anladınız mı, herkes evlere? Koş. Bu ev benim. La çıplak giyinmiş. Çıplak. Ya silahım, silahımı aldı. Onu ben alacaktım. Ben de o kaldım. <laughs> Yukarı yukarı. Yukarıda çok şey var. Oo. Tabanca buldum. La doğru düzgün silah var oyun bana. Hı, tamam. İyi tamam. Talamali. Talamali bir okum var. <laughs> Bir okum var. Bir okla. Ne yapacağız ki? La benim gideceğim yere gitmeyin ha. Bak vallahi vururum ha.
Hiçbir şey bulamadım zaten. Hmm. Aha. Takım arkadaşım vuruldu. Ha, takım arkadaşım birini vurmuş. Benim takım arkadaşlarım iyi durumda. Tamam. Bunun üst katına çıkacağım şimdi. Ya çekil, ben çıkacağım. Ya git, gidin buradan, ben çık. Ben çıktım, ben çıktım. Motor var aşağıda, binmeyeceğim. Orada biri var. Takım arkadaşım o benim. Değil. Ha, takım arkadaşımmış. Ya sömürdü adamı. Abi bende doğru düzgün silah yok. Niye indim ben buraya? M dört yüz yok mu? M dört yüz abi. M dört yüz dışarı gidiyor. Bu ne? Boş ver. Burada neler var? Şöyle gidiyor. Yukarı çıkalım. Bu güzel, bu güzel, bu güzel. Çanta buldum. Hı, tamam. Aha bak burası güzel. Burada silah silah vardır. Bak buraya girebiliyoruz. Burası gizli bir yer. Ben bu... Bir dakika, Pochinki'nin yanında mıyız? Evet. Yandık. Pochinki'nin yanındayız ve adamlarda M dört yüz var. Bende Uzi var. Uzi değil mi bu? <gasps> Allah Allah. Bot bu herhalde. Elinde silah var. Oba. Gel la kaçma. <gasps> Kim vuruyor? Öl la. Hı, tamam. Orada bayılmışlar. Kalsın. Şimdi geleceğim oraya çünkü. Burada bir adam var. U M P beş. Adam neden vuramamış? Çünkü elindeki silah kötüymüş. La gel hadi. Kaçma. Bunlar bot ya. La bot olmayın. Gü- güzel oynayın. Okum var bir tane. Oo, adam zengin. Var ya, şekil yapma bana. Kar doksan sekiz var elimde. Böyle yapıştırırım. Böyle. Dur şimdi A K M'yi alacağım. La herkes bana vuruyor. La bot ama. Ya ama can çok az götürüyorlar ya. Şimdi A K M'yi alacağım. A K M. Kaptım A K M'yi.
İyi. İyi gidiyorum. Tamam. Bu adam da öldü. Tamam. Bu orada bir adam vardı, onu öldürmüşler. Şimdi gidip buna bakacağım, burada ne var. Buna bakmamıştım. Bakmış mı? Yok, bakmamışım. Şunun şeyi güzelmiş. Takma elbisesi. Giyelim bakalım nasıl oldu. Oo, patron. Patron olduk. Bugün de patron olduk be. Hadi be. Hadi be. Hadi be videoda be. Bugün videoda şansım var da mermime bak. Bunun ölüme adam çıksa yanarım. Bir de Pochinki'nin yanında şu an biz karşı şu taraf Pochinki. Şu dağın ötesi Pochinki. Takım arkadaşıma doğru gidelim. Motoru almışlar mı, almamışlar. La keşke ya. Neyse, yapmayacağım. <laughs> Bu arada istediğim şeyi yapmayacağım. La çarpma, bin. Hı, tamam. Bak şimdi. Hop. Ön kaldıramıyorum ya. Kaldıramadım. Az önce kaldıracaktım da. Boş olması lazım diyorum. La inip inip durma şuradan. Nerede takım arkadaşımı alacağım? üç numara geliyorum, üç numara. Evlerin yanında motor sürülmezmiş. Tabela alsın. Da da tamer kam, ay, kamera diyorum ya, tabela. Ay, tab neyse. Hadi motora atlayın gidelim. Atla git. Atlayın gidelim. Adam var. İn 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 in. Aa, aa takım arkadaşımmış. Gel bin. Bin bin. Bin. Bin sana silah vereceğim. Binersen sana silah vereceğim. Bin. Ha bin. Var ya ezerim ben seni. Ezerim seni. Ezeceğim. Aha ezdim. Ezilmiyor. Neyse boş ver. Biz savaşalım. Bir de P U B G videoları bayağı uzun sürebilir. İnşallah sevilir P U B G videosu. Çünkü P U B G çekmek kolay bir şey değil. Şu an burada sıkıştım mesela. Şu an zor çıktım. Şu an dönmüyor araba. Bunlar var işte. P U B G çekerken bunlar oluyor. Bak. Şimdi düz gidiyorsun. Kaldırıyorsun, kalkmıyor. Basıyorsun, kalkmıyor, çarpıyorsun. Adam yok. La adam niye yok? Pochinki'nin yanındayız biz.
Adam birkaç tane vardı, onlar da bottu. Botla hiç eğlenceli değil. Bir adam çıksa da ateş edecek. La ateş edecek yok mu? Aha. Yok bizimki. Kar doksan sekiz. Bende bende. S K S mi? Alırım. Bu daha iyi bence S K S. Kar doksan sekiz daha iyiymiş gibi geliyor ama S K S daha güçlü. Bir vuruyorsun adama tek atıyor. Tek yediriyor. Yedir teki. Hadi neredesiniz? Hala adam yok ya. O ne la? Yok bir şey orada. Biraz enerji fulleyeyim mi? Ben Pochinki'ye doğru gidiyorum. Kaşınıyorum. Aşırı kaşınıyorum. Bir, bir tane şundan yapayım. Ağrı kesici alsın. Bir tane daha şundan içelim. İçinin fullensin enerjimiz. Şimdi çok hızlı gideceğiz. Bakın. Keşke motoru alsaydım. Bıraktım orada. Şimdi buradan bir adam çıkıyormuş. Elime A K kırk yedi alayım. A K'yi alayım. Adam çıkarsa vururum. Şu Roblox'taki gibi e, ekran büyütme de yok bu oyunda. O da var yani. Roblox'ta var da burada yok bu. Hadi. Takım arkadaşıma doğru gidiyorum da beş yüz metre var. Ben, bana ne? Orada motor var. Bas. Oraya gidersem takım arkadaşıma hemen ulaşabilirim. Bir de Pochinki'yi geçtim mi ben? Pochinki nerede ki? He. Ben dördüm şu an. Karşımda iki var. İkiye doğru gidiyorum. Motora geldim. İkiye alıp götüreceğim ikiyi. Pochinki nerede? Güvenli alandayım. Geliyorum. Böyle çok hızlı gidebiliyorum.
No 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 no. Da. Hayır. Pat. Selamun aleyküm abi. Gel yukarı. Gel yukarı çıkacağız. Beni takip et. Ben buralardan çık çıkmıştım. Şaka yaptım, çıkamadım. <laughs> Ama dur, oradan değil, gel. Bak buraya çıktım, tamam mı? Buradan buraya çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Gel, senin yüzünden aşağı indim. Aa, orada yol var, gel. Benim motor nerede? Suda. Sür. Sür. Çık. Sürünmüyor. Gel. Gel. Gel, gel arkadaşım. Gitmiyor, gitmiyor, anlamıyor musun? Gel. Gel, in in. İn, gitmiyor. Hadi bay bay, ben giderim. O zaman bak takip ediyor. Çünkü bana güveniyor. Ben biliyorum sanıyor. Aslında biliyor muyum? Hayır. Burada yol var mı? Var. Bak buradan çıkabiliriz. Nerede o? Burada. Arkadaş da buraya düşmüş ya. He bak buradan çıkılır, buradan çıkılır. Gel gel. Buradan mı çıkıyoruz? Aha. Çıktık çıktık. Yok, çıkılmıyor. Hadi. Yok gel. Gel gel arkadaşım gel. Bak burada çıkma yolu var. He, yanına gelmiş. Ben de diyorum nerede. Vuruldu sandım. Hayır. Heh, tamam. Geldi mi? Gelmeye çalışıyor, bekliyorum. Geliyor, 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 geliyor. Gel. Atla. Bir şey olmuyor. Aa. Geldim. Geldim. İndin mi aşağı sen? Ya buradan nasıl çıkacağız ki? Arkadaşım yüzünden. Allah. Adam. Koş adama. Suda öldü. Lut, lutla. Uuu, seviye üç kask. Vay be. Bakalım dürbünlere. Allah iki x, altı x, iki x'i. Şuna. Bak şimdi. A K alamıyorum yani. Gel.
Ya burayı niye böyle yapmışlar? Çok saçma ya. Şimdi ben bur biz buradan çıkıp gelelim. Arkadaş, arkadaşlar ya. Sonunda çıktım da alan da gidiyor. Yandım. Ve yanımda bir tane yer, ilk yardım kiti kaldı. Şu an yandım. İki saattir çıkmaya uğraşıyorum ve canım. Yanımda takım arkadaşımın takım arkadaşıma yardıma gittim. Ölüyorum. Ben de yapamayacağım sandım da çıktım sonunda. La gitme alan. Alan geliyorum, bekle. Gidiyor hala, gitme. Can, ilk yardım kiti bas. Çabuk bas. Şundan da bas. Bu enerji fulluyor. Fulle. Koş koş koş. Oho. Bir araba buldum mu bitti. Bir arabayla iş biter. Bir bana headshot atarsa çok kötü olur ya. Canım da yok zaten. Etrafımda. Aha, daha çok var. Dümdüz gideceğim. Buralarda hiç kimse yok. O çok güzel. Çünkü alandayım. Hiç kimse alana girmiyor. Hadi ya. altı beş dokuz sekiz kişi kaldı maçta. Tek bir numara ve dört numara kaldı. Ben dört numarayım. Oh, şununla bir fullleyeyim canımı. Sağlık çantası kullansın. Kullan kullan kullan. Kullandı. Çok az, az kaldı, az kaldı. Yapacağım. Tamam, oldu oldu. Bitti bitti bu iş. Bu iş bitti. Tamamdır. Çıkıyoruz. Çok az kaldı. Alanı gördüm sonunda. Sonunda alanı gördüm. Bu canla giderim. Giderim. Ciddiyim, giderim. Haydi ya. Az kaldı. Canım da. Arada bir yüksel, yükseliyor. Ben de anlamadım onu.
Aa, drop. Drop atacak şimdi. Uçak A V M çıkarsa ya da A W P çıkarsa var ya. Bir de tam benim yanım. Oo, attı. Ama ben şu an drop'a doğru gidiyorum. Ve çıktım. Başardım. Bas bas canlara bas. Bas şu canlara bas be. Hadi be. Tamam, güzel. Yapıyoruz. Şu kenardan dolanacağım. Neden? Çünkü herkes drop'a doğru gidecek. Ve öleceğim. Büyük ihtimalle. Her drop'a gittiğimde ölüyorum çünkü ve biri bana ateş ediyor. Bot labo. Oo, iki tane hem de. Hop bir. Bunlar takım mı? Galiba. O öldü. Hava mava var bunda da. Ha, bu silahla mı dalıyordum be? üç x'i var. M dört yüzü. Oo. A K M daha iyi de. Hemen A K M'yi bul. Buldum, kaç. Dürbünüm gitmedi değil mi? Gitmedi. üç x oldu herhalde. Yok. üç x olmamış. Şimdi üç x oldu. Tam böyle daha iyi. Oh be, sonun araba. E işte bu. Başardık. Arkadaşlar görüyor musunuz? Başardık. yirmi dakikadır videodayım. Bir türlü birinci olamadım. dört kişi kaldı. Yani dört üç kişi öldürürsek tamam. üç kişi öldürdük mü tamam. üç kişi. Takım arkadaşıma doğru gidiyorum. İnşallah o da kötü bir yerde değildir. Yok, kötü değil değil. O güvenli alanda. Atla. Atla. Atla abi. Hadi. La benim benim. Atla. Atlasana deli. Aa, drop. Adam. Tamam. Gitti. La bir şey yokmuş gibi. Dur şunu alalım. İşe yarar. Blackpink'inki gelmedi ama Blackpink. İyi. Yani siyah pembe. Blackpink. P U B G'de Blackpink güncellemesi var. Onun drop'u gelmedi. Karşıda drop var. Üst üste ikinci drop'umu alıyorum. İnşallah hiç almamışlardır. Bence aldılar mı ya bunu? Bakalım bir. Belki almamışlardır. Almışlar.
Ve birinci mi oldum? Birinci olduk. Maç birinci olduk. Birinci. Oo, sonunda birinci oldum. Birinci. Vay be. Vay be. Videoda birinci oldum be. İşte bu. Lobiye dön. Ve arkadaşlar, bu maçta birinci oldum. Gördüğünüz gibi alan, e, o aşağıdaki kayalıklara düştüm ama kurtuldum. Oha, bir dakika. Bunu sizle açacağım. İncele. Yok dur. Vazgeç vazgeç. Vazgeç. Aa, gitti. Bir de Blackpink güncellemesi bu. Bu. Dinleyin.
영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love.
Biraz dinleyin. Arkadaşlar ve bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın. Dur.